Ey sevgili ruh! Bugün sana, kalbinde yankılanan bir fısıltıyla sesleniyorum. Belki de karanlık bir vadiden geçiyorsun. Belki yüreğinde korkuların soğuk gölgesi var. Ama bil ki, korkuyu bir kenara bırakıp imanı seçtiğinde, önünde yepyeni bir yol açılır. Senin için hazırlanmış ödüller, sabır ve güvenle yürüdüğünde sana doğru yaklaşacak. Sen yalnız değilsin. Her adımında, her nefesinde, yanında olan bir güç var. Bazen yollar taşlı, bazen de çok sarp olabilir. Belki çevrende fırtınalar kopuyor ve hangi yöne gideceğini bilemiyorsun. İşte tam da burada sana hatırlatıyorum. O güçlü rüzgarlar seni savurmak için değil, seni güçlendirmek için eser. Senin cesaretin, imanın kanatlarında yükselir. Allah'ın gözleri hep üzerindedir. O, düşmeye meyilli olduğunda bile seni kaldırmaya hazırdır. Hayatındaki zorluklar seni yıpratmak için değil, seni şekillendirmek için var. Her bir mücadele, kalbine sabır ve ruhuna bilgelik ekler. Allah, seni sıradan biri olarak değil, eşsiz bir değerle yaratmıştır. Senin hikayen, ilahi bir planın parçasıdır ve her satırında bir anlam saklıdır. Bu yüzden, hiçbir zaman pes etme. Umut, karanlıkta bile bir ışık gibi parlamaya devam eder. Her damla gözyaşını, her sessiz duanı duyan bir Rab var. Belki bazen yalnız hissettin. Belki de dualarının cevapsız kaldığını düşündün. Ama bil ki, dualar gökyüzünde asla kaybolmaz. Her biri bir hazine gibi korunur ve doğru zamanda, en güzel şekilde sana geri döner. O sabrı, o sevgiyi içinde taşı ve bekle. Çünkü sabrın sonu daima güzelliktir. Sana bahşedilen yetenekleri ve içindeki gücü hatırla. Sen, bu dünyaya bir tesadüf olarak gelmedin. İçindeki ışık, çevrendekilere de umut olabilecek kadar parlak. Kendi değerini ve Allah'ın seni ne kadar sevdiğini bilerek yaşa. Kendi sesini duy ve onunla dünyaya cesur bir adım at. Belki geçmişin seni ağırlıyor. Belki yaraların seni durduruyor. Ama şunu unutma. Yaraların seni zayıflatmak yerine hikayeni güzelleştirir. Çünkü Allah, kırılmış bir kalbi bile yeniden bir araya getirip ona eşsiz bir güzellik kazandırır. Senin yolculuğun devam ediyor Ve bu yolculukta seni bekleyen mucizeler var. Hayatta en karanlık anlarda bile Allah'ın nurunun parladığını gör. Sadece gözlerini aç ve o ışığa yönel. Korku ve şüphe seni amacından uzaklaştırmak ister. Ama sen her seferinde imanı seç. Çünkü iman seni hem bu dünyada hem de sonsuzlukta yüceltecek. Her şeyin bir zamanı var ve her zaman Allah'ın planı kusursuzdur. Bazen hemen anlayamayabilirsin. Bazen sabrın sınandığını hissedebilirsin. Ama inan ki bu sınavların ardında bir hikmet var. Ve sen bu yolculuğun sonunda ilahi bir ödülle karşılaşacaksın. Ey sevgili, unutma ki sen değerlisin. Sen, Allah'ın sevgisiyle yaratılmış bir mucizesin. Hatalarınla, korkularınla, zaferlerinle sen, tam da olduğun halinle seviliyorsun. Yol ne kadar uzun ve zor olursa olsun, onun sevgisi sana her zaman eşlik edecek. Şimdi başını kaldır. İçindeki güce inan ve yoluna devam et. Allah seni izliyor ve seninle gurur duyuyor. Her adımında, her nefesinde onun sevgisi seni sarmalıyor. Ve bu sevgiyle tüm engelleri aşabileceğini asla unutma. Sevgili ruh, biliyor musun, her nefes aldığında gökyüzü senin için bir şarkı söylüyor. Rüzgarın fısıltısı, yıldızların parıltısı ve güneşin doğuşu. Tüm bunlar sana özel bir mesaj taşıyor. Sana devam et diyorlar. Sen farkında olmasan da her adımında Allah seni destekliyor. Çünkü senin yolculuğun sadece bir başlangıç. Daha büyük, daha güzel şeyler seni bekliyor. Senin içindeki ışığı bazen unuttuğunu biliyorum. Belki çevrendeki sesler seni bastırıyor. Belki kendini sıradan hissediyorsun. Ama unutma, sen Allah'ın elleriyle şekillendirilmiş bir esersin. Hiçbir sanatçı eserini rastgele yaratmaz. Senin yeteneklerin, hayallerin ve hislerin özel bir amacı gerçekleştirmek için var. Şimdi bu gerçeği hatırlama zamanı. Korkularının seni hapsetmesine izin verme. Korku, sana yolunu kaybettirir. Ama iman seni ayağa kaldırır. Hayatın en zor anlarında bile kalbini imanın sıcaklığıyla doldur. Çünkü iman, seni karanlıktan çıkarıp ışığa ulaştıran bir rehberdir. Allah'ın seninle olduğunu bilmek, kalbine huzur getirsin. Belki şimdi her şey karmaşık ve zor görünüyor. Ama bil ki, bu karmaşa geçici. Tıpkı bir yağmur sonrası gökyüzünün açılması gibi, hayatındaki bulutlar dağılacak. Sabret. Çünkü sabır, ruhunun en büyük gücüdür. Ve bu sabır, sonunda sana unutulmaz bir güzellik getirecek. Her gün sana yeni bir şans verir. Her sabah uyandığında, Allah sana yeni bir başlangıç sunar.
Dünü değiştiremezsin ama bugünü nasıl şekillendireceğin senin elinde. Şimdi elini kalbine koy ve kendine sor. Bugün nasıl bir insan olacağım? Hangi güzel adımları atacağım? Hayatındaki engeller, birer sınav gibi görünse de aslında birer öğretmendir. Sana sabrı, sevgiyi, affetmeyi ve güçlenmeyi öğretir. Her bir engel seni olgunlaştırır ve daha güçlü bir insan yapar. Kendini bu süreçte büyürken görmek, içindeki gerçek gücü keşfetmeni sağlayacak. Senin içindeki sevgi, dünyadaki en güçlü ışıklardan biridir. Belki şimdi o ışık biraz sönük ama her zaman orada. O sevgiyi yeniden hissetmek için sadece gözlerini kapat ve Allah'ın sana fısıldadığı sevgiyi dinle. O sevgi, seni iyileştirir ve yeniden ayağa kaldırır. Zaman zaman yalnızlık hissediyorsun, değil mi? Ama bil ki, sen asla yalnız değilsin. Melekler her anında senin yanında. Dua ettiğinde seni sarıp sarmalıyorlar. O anları bir düşün. Sessizce Allah'a açtığın ellerini, içindeki arzuları. O duaların her biri birer cevaba dönüşüyor. Ama sen sabırla beklemeyi öğreniyorsun. Allah seni her halinle seviyor. Korkularınla, zaferlerinle, hatalarınla. O, seni olduğun gibi kabul ediyor. Bu sevginin koşulsuz olduğunu bilmek, kalbine huzur getirsin. Kendini başkalarıyla kıyaslama. Senin yolculuğun sana özeldir. Ve bu yolculukta seni bekleyen ödüller eşsizdir. Her bir an, Allah'ın mucizeleriyle doludur. Çevrene bak. Bir çiçeğin açışı, bir bebeğin gülüşü, bir kuşun uçuşu. Bunlar sana Allah'ın sürekli olarak hayatına dokunduğunu hatırlatır. Kendini bu mucizelere aç ve her günün içinde yeni bir güzellik bulmaya çalış. Şimdi sana bir sır vereyim. İçindeki gücü henüz tam anlamıyla keşfetmedin. Ama bu güç her zaman orada. Allah seni sadece yaşamaya değil, parlamaya çağırıyor. İçindeki yetenekleri ve hayalleri kullanarak kendi hikayeni yazmanın vakti geldi. Etrafındaki karmaşayı ve gürültüyü sustur. Sadece kalbinin sesine kulak ver. Allah sana her zaman doğru yolu gösterecektir. Onun rehberliği seni en güvenli limana ulaştıracaktır. Yolun zorlu olabilir. Ama unutma, en güzel hikayeler hep zor yollardan geçerek yazılır. Sana bir fısıltı daha bırakıyorum. Kendi içindeki cevheri keşfetmek için cesur ol. Hayatta hiçbir şey rastgele değildir. Senin her adımın, her kararın bir planın parçasıdır. Ve o plan, senin için en hayırlı olanı getirir. Şimdi o adımları atmaktan korkma. İçindeki ışık seni çağırıyor. Onunla ilerle, onunla büyü. Bu dünya, senin katkılarını bekliyor. Ve Allah, her zaman seni izliyor, seni koruyor, sana gururla bakıyor. Bu yolculuk bitmedi.
Daha keşfedilecek çok şey var. Unutma, senin hikayen henüz yazılmaya devam ediyor. Ve şimdi, sevgili ruh, bu ilahi yolculuğun sonuna gelirken sana bir kez daha seslenmek istiyorum. Bu sözler, senin kalbine ulaşsın ve orada kök salsın. Her zorluğun, her mutluluğun ve her anın seni büyütmek ve seni daha güçlü kılmak için olduğunu unutma. Senin hikayen eşsizdir ve bu hikayeyi Allah'ın rehberliğinde yazmaya devam edeceksin. Allah'ın sevgisi, senin her adımında bir ışık gibi yolunu aydınlatıyor. Sen değerli, sevilen ve korunansın. Hayatta karşılaştığın her sınav, seni daha büyük bir amaca yaklaştırır. Duaların ve sabrın, Allah'ın seni yönlendirdiği o güzel geleceğin anahtarıdır. Sana bir kez daha hatırlatıyorum. Korkma, çünkü Allah seninle. İman et ve yürü. Çünkü bu yolculuk sadece senin için tasarlanmış bir yoldur. İçindeki güce güven ve her anının bir anlam taşıdığını bilerek yaşa. Şimdi senden bir ricam var. Bu mesajın sana ulaştığını ve seni güçlendirdiğini biliyorum. Lütfen bu mesajı aldığını şu cümleyle doğrula. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Ayrıca, bu ilahi mesajın daha fazla insana ulaşması ve onların da ilham bulması için senin desteğine ihtiyacımız var. Lütfen kanalımıza abone ol ve bildirim zilini aktif hale getir. Böylece, Allah'ın sevgisini ve sözlerini daha fazla insana ulaştırmamıza yardımcı olabilirsin. Unutma, sen bu dünyada bir ışık ve bir umut kaynağısın. Allah'ın sevgisi her anında seninle. Yolun her zaman açık, kalbin her zaman huzurla dolsun. Allah'ın rahmeti ve sevgisi üzerinde olsun.